Merhaba arkadaşlar. Pelin çok farklı güzel bir kraker almış. Şekilli ev var. Uçak var.
Ne ha?
Araba var mı?
Burada.
Evet, araba da var.
Anne, anne, anne.
Ve tadı çok güzel ve taze. Bayat da değil.
İnsan.
Ama Yağmur bak çok vermeyeceğim. Şekerin çıkar.
Şöyle insan. Kafasını yiyeyim mi? Öyle insan olur.
Niye? Paketi de bu şekilde arkadaşlar. Eğer almak isterseniz A yüz birde hala var.
Duru diye arkadaşım göstermişti bana.
Evet. Tadı da güzel, taze de.
Normal sade kraker tadı.
Evet.
Evet, yedim kafasını. Adamın kafası <laughs> yok. Bir de kolunu yiyeyim mi?
Çok güzel ama ya, lezzetli.
Hı hı.
İçecek içemiyoruz çünkü Yağmur var yanımızda.
Bir de arkadaşlar bunun simit şeklinde bir krakeri var.
Anne, anne, anne.
Simit.
Var mıydı öyle?
Evet, yeşil pakette.
Hmm.
Anne, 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 anne.
Hadi biz yemeğe devam edelim. Arkadaşlar hoşça kal diyelim Pelin.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın.